Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil ağaçlarla dolu, rengarenk çiçeklerin açtığı, kuşların şarkı söylediği kocaman bir orman varmış. Bu orman diğerlerinden farklıymış çünkü içinde sadece hayvanlar değil, iki sevimli çocuk da yaşarmış. Elif ve Emir. Elif kırmızı elbisesi ve başındaki küçük taçla ormanın prensesi gibiymiş. Emir ise yeşil çizgili tişört ve kırmızı şapkasıyla maceralara bayılırmış. En büyük hayalleri ormanda yaşayan tüm canlılarla arkadaş olmakmış. Bir gün Elif'le Emir sabah erkenden uyanıp ormanda yürüyüşe çıkmışlar. Yolda ilk olarak minik bir maymunla karşılaşmışlar. Maymun onlara gülümsemiş. "Merhaba, ben Mimi. Dallardan düşen meyveleri topluyorum. Yardım eder misiniz?" Elif hemen öne atılmış. "Tabii ki Mimi, biz yardım etmeyi çok severiz." Emir ise ağacın altına düşen muzları toplamaya başlamış. Üçü birlikte gülerek eğlenmişler. Mimi onlara teşekkür etmiş ve birlikte yürümeye devam etmişler. Az ileride koca bir ayı gölgede oturuyormuş. Adı Bobo'ymuş. "Selam çocuklar," demiş koca ayı. "Ben biraz yalnız hissediyorum. Yanımda biraz oturur musunuz?" Elif ayının yanına oturmuş, başını onun tüylü omzuna yaslamış. Emir bir hikaye anlatmaya başlamış. Bobo gözlerini kapamış ve mutlulukla dinlemiş. "Teşekkür ederim," demiş. "Artık kendimi daha iyi hissediyorum." Sonra gökyüzünden yumuşak bir ses duymuşlar. "Huhu, yukarı bakın." Bir baykuş dalların arasında onlara sesleniyormuş. Adı Oliva'ymış. "Dostlar, küçük aslan Leo kayboldu. Yardım edebilir misiniz?" Herkes bir anda dikkat kesilmiş. Elif, Mimi, Bobo ve Emir hemen plan yapmaya başlamış. Ormanın her köşesini arayacaklarmış. Mimi dallarda zıplayarak ileri gitmiş, Bobo güçlü burnuyla iz sürmüş, Elif ağaçların arkasına bakmış, Emir ise yüksek taşların üzerine çıkıp çevreyi gözetlemiş. Sonunda minik bir çalının arkasında korkmuş bir ses duymuşlar. "Ben buradayım." Leo koca gözleriyle titreyerek saklanıyormuş. "Bir kelebek kovalamıştım, sonra yolumu kaybettim," demiş. Elif Leo'ya sarılmış, Emir elini uzatmış. "Hadi seni eve götürelim." Herkes birden gülümsemiş çünkü artık sadece arkadaş değil, gerçek bir takım olmuşlardı. O günden sonra ormanın dört bir yanında Elif, Emir, Mimi, Bobo, Oliva ve Leo'nun hikayesi anlatılmış. Birbirine yardım eden, dinleyen, sarılan, arayan ve bulan bu ekip ormanın kalbini bir dostluk yuvasına çevirmiş. Her akşam güneş batarken Elif'le Emir hayvan dostlarıyla birlikte büyük çimenliğin ortasında toplanır, hikayeler anlatır.